Arkadaşlar herkese merhabalar. Karıştırılan kavramlarda kuramlara geldik. <clears throat> Ve en çok karıştırdığınız iki kavramdan bir tanesi yapılandırmacılık ve aktif öğrenmeyi anlatacağız. Şimdi önce yapılandırmacılığa şöyle kısa bir değinelim. Sonra aktif öğrenmeye değinip ikisi arasındaki bir farkı verelim. Şimdi canlar bakın. Yapılandırmacılığın aslında diğer bir adı nedir? Yapılandırmacılığın arkadaşlar aslında diğer bir adı oluşturmacılıktır. O zaman diğer bir adı oluşturmacılıksa bak çocuğun burada bilgiyi, çocuğun bilgi kendisinin oluşturduğu ya da kendisinin yapılandırdığı demek istiyor yapılandırmacı anlayışta. Peki buradan kastettiğimiz ne? Bir çocuk bilgiyi kendisi oluşturuyorsa, kendisi arkadaşlar yapılandırıyorsa biz öyle bilgiye ne demiştik canlar? Öznel bilgi demiştik. Peki öznel bilgi ifadesi içerisinde öz ifadesi zaten kişinin kendisi demektir. O zaman burada ne anlatmak istiyor? Kişinin kendisinin oluşturmuş olduğu arkadaşlar bilgi demek istiyoruz. Peki şunu söylüyorum bakın. Öğretmen çocuklara bitkiler fotosentez yapar diyorsa, bakın ve bunun üzerine arkadaşlar bakın ya da şöyle söyleyeyim. Direkt doğrudan çocuk kitabı okuyarak bitkilerin fotosentez yaptığını öğreniyorsa, öğretmen bu bilgiyi veriyorsa biz buna ne demiştik? Nesnel bilgi demiştik. Ve nesnel bilgiler nasıl bilgilerdi? Ezber yolla elde ettiğimiz aslında bir noktada bilgilerdi. Ama öznel bilgide öğretmen çocuğa bir deney yaptırır ve deneyin sonucunda çocuk der ki aa öğretmenim bitkiler fotosentez yapıyormuş der. Burada o bilgiye çocuk kendisi ulaştı mı? Evet. İşte çocuğun kendisine ulaşmış olduğu, çocuğun kendisini oluşturmuş olduğu ve yapılandırmış olduğu bilgiye biz ne diyoruz arkadaşlar? Öznel bilgi diyoruz. Yapılandırmacılıkta bilgi nasıldır diyoruz? Özneldir diyoruz. Peki bir şey daha. Yapılandırmacı anlayışa baktığımızda bakın. Ben sana şu ilk çizgiyi öğrettim, bitirdim, bilgi olsun. İkinci bilgiye geçtim. O zaman şu artık senin ön bilgindir. Bu artık senin yeni bilgin olacaktır. Yapılandırmacı anlayışta bakın mantık şudur. Yeni bilgi ön bilgi üzerine inşa arkadaşlar edilecek şekilde ne yapılır? Verilir. O yüzden yapılandırmacı anlayışta çocukların ön bilgileri bizim için ne olacaktır canlar? Önemli olacaktır. Dolayısıyla yeni bilgi ön bilgi üzerine inşa ediliyorsa, çocuk yeni bilgiyi ön bilgi üzerine inşa edecek şekilde oluşturuyorsa biz buna oluşturmacılık, biz buna yapılandırmacılık deriz. Dolayısıyla yapılandırmacı anlayışta yeni bilgi ön bilgi üzerine ne yapılır? İnşa edilir. Ama bakın şöyle olmuş olsaydı. Ön bilgi, bunu öğretip geçtim. Bu artık senin neyin olacaktır? Yeni bilgin olacaktır. Eğer yeni bilgi ön bilgiyle anlamlandırılacak şekilde verilmiş olsaydı o zaman canlar buna da biz ne diyecektik? Anlamlı öğrenme diyecektik. Bakın ne gibi? Bilinenden Bilinmeyene ilkesi gibi. O zaman bilinenden bilinmeyene ilkesinde biz ön bilgiden yola çıkarak bilinmeyeni öğretiyorduk, değil mi? O zaman anlamlı öğrenmede ne vardır arkadaşlar? Anlamlı öğrenmede bilinenden bilinmeyene ilkesi vardır. O zaman anlamlı öğrenmeyi yapılandırmacılıktan ayıran nokta nedir? Yapılandırmacılıkta yeni bilgi ön bilgi üzerine inşa edilerek gidilir. Ama anlamlı öğrenmede yeni bilgi ön bilgiyle ilişkilendirilecek şekilde, ilişki arkadaşlar kurulacak şekilde ne yapılır? Öğretilir. O yüzden biz çocukların ön bilgilerinden yola çıkarak aynı bilinenden bilinmeyen ilkesinde olduğu gibi yeni bilgi öğretiyorsak canlar, bu nedir? Bu arkadaşlar anlamlı öğrenmedir. Ama PG'de görmüş olduğunuz gibi sarmal tasarım mantığına göre bakın yeni bilgi ön bilgi üzerine inşa edilecek şekilde arkadaşlar veriliyorsa bu da arkadaşlar ne olacaktır? Bu da arkadaşlar yapılandırmacılık olacaktır diyoruz. Öncelikle bu farkı bir verelim. Ama bakın aktif öğrenmeye bakacak olursak bir kere şunu bir bilelim. Yapılandırmacılığın aslında içerisinde aktif öğrenme var. O zaman ikisi seçenekler arasında geldiğinde biz ikisini nasıl ayırt edeceğiz? Öncelikle bunu da bir sorgulamamız lazım. Aktif öğrenmede bakın adı üstünde. Burada çocuk arkadaşlar nasıldır? Burada arkadaşlar çocuk aktif olacak şekilde öğrenir. Peki bir şey daha. Aktif öğrenme içerisinde çok klişe bir bilgi vardır. Metabilişsel arkadaşlar düşünme vardır. Peki daha önce karıştırılan kavramlarda biz bu kavramı ele aldık mı? Aldık. O zaman o kavramlarda görmüş olduğumuz bilgileri getir buraya bir kopyala yapıştır. Biz ne dedik? Metabiliş düşünme varsa öz düzenleme vardır. Öz düzenleme varsa çocuğun kendi <clears throat> öğrenmelerinin neyi vardır? Sorumluluğu vardır dedik. Peki bir şey daha hatırlar mısınız? <clears throat> Öz düzenleme kavramı içerisinde planlamayı çocuk kendisi yapıyordu. Uygulamayı arkadaşlar çocuk kendisi yapıyordu. Değerlendirmeyi çocuk ne yapıyordu? Kendisi yapıyordu. O zaman bu süreç içerisinde çocuk kendi öğrenmelerinin neyini alıyordu arkadaşlar? Sorumluluğunu alıyordu. O zaman kendi öğrenmelerinin sorumluluğunu alıyorsa şöyle bir örnek vermiştim metabiliş düşünmede. KPSS'ye kendi başına videolardan arkadaşlar kendi başına çalışan olan öğretmenlerimizin aslında metabilişsel düşünmeleri nedir demiştik? Yüksektir demiştik. Çünkü hangi gün hangi video izleyeceklerini belirleyip bunu uygulamaya dönüştürüp en sonunda ben anayasayı öğrenebildim ama gelişim psikolojisini öğrenemedim diyor muydunuz? Kendi öğrenmelerinizin sorumluluğunu alıyor musunuz? Evet. O zaman KPSS'de aslında kendi öğrenmelerinizin sorumluluğu alarak çalışma şekliniz metabilişsel düşünme ise bu aynı zamanda sizi nereye götürecektir canlar? Aktif öğrenmeye götürecektir. Peki şunu söyleyebilir miyiz? Siz KPSS'de birinci tarihte Birinci Dünya Savaşı'nı kendi öğrenmelerinizin sorumluluğunu alarak öğreniyorsunuz.
Peki Birinci Dünya Savaşı'ndaki bilgiler net ve kesin midir? Farklı bir bilgi mi öğreniyorsunuz canlar? Hayır. O zaman bakın aktif öğrenmede öğrenilen bilgi nasıl bir bilgi oluyor canlar? Nesnel bilgi oluyor. Yani siz <coughs> Birinci Dünya Savaşı'nı öğrenirken kendi öğrenmelerinizin sorumluluğu alarak öğreniyorsunuz. Süreçte aktif oluyorsunuz ama siz bakın kendiniz arkadaşlar buradaki bilgiyi öğrenme durumunuz ne olacaktır? Nesnel olacaktır. Bu nedenle bakın yapılandırmacı anlayışta bilgi arkadaşlar öznel iken <coughs> aktif öğrenmede bilgi nasıldır diyeceğiz? Nesneldir diyeceğiz. Yapılandırmacı anlayışta arkadaşlar yeni bilgi ön bilgi üzerine ne yapılacaktır? İnşa edilecektir. Ama aktif öğrenmede çocuk kendi öğrenmelerinin sorumluluğunu arkadaşlar alarak öğrenecektir. O yüzden aktif öğrenmeyi bakın meta biliş ama aktif öğrenmeyi yapılandırmacıdan ayıran birinci canlar fark, birinde nesnel bilginin diğerinde öznel bilginin olmuş olması. Diğer arkadaşlar ikinci farkımız birinde yeni bilgi ön bilgi üzerine inşa edilerek çocuk bilgiyi kendisi oluşturur. Diğerinde ise ne vardır diyeceğiz? Diğerinde ise öz arkadaşlar ifadesi dediğimiz öz değerlendirme, öz düzenleme gibi ifadeler yani metabilişsel düşünme ne yapılacaktır? Temele alınacaktır diyoruz. Şimdi eğer bize soru bakın teoride gelirse, tanımsal olarak gelirse bu iki tane mor renkte çizmiş olduğum bilgilerle fark size ne yapılacaktır canlar? Gelecektir. Yani yapılandırmacının şimdiye kadar ÖSYM tarafından sorulmuş olduğu her soruda öznel bilgi ifadesi muhakkak ve muhakkak ne yapılmıştır? Sorulmuştur. Ama tanımsal değil de örnek odaklı olacak şekilde bir soruyla arkadaşlar karşı karşıya kalırsak. Bakın bir senesinde ÖSYM şu tarzda canlar soruyu, ÖSYM'nin sorusunu biraz değiştireceğim telif haklarına takılmamak için. Şu tarzda bir soru sormuştu. Öğretmen yapraklar konusunu işliyor. Yapraklar konusunu işledikten sonra kısaltarak anlatıyorum. Çocukları arkadaşlar okul bahçesine çıkarır. Çocuklar da okul bahçesinde ağaç altına canlar düşen yaprakları ne yapar dedi? İnceler dedi. Bu nedir diye sordu. Seçeneklerin birinde yapılandırmacı vardı. Seçeneklerin diğerinde ise arkadaşlar ne vardı? Aktif öğrenme vardı. Şimdi bakın bu tarzda örneğe dayalı olarak arkadaşlar bir soru geldiğinde biz ne yapacağız? Şimdi öğretmen yapraklar konusunu işlemiş mi canlar? İşlemiş. Bilgiyi çocuklara vermiş mi? Vermiş. Var olan bilgi boyutunda çocuklar okul bahçesine çıkararak yaprakları damarlı ve damarsız, ayası geniş ve ayası dar olmak üzere 4 çeşittir tarzında var olan bilgiyi aktif olacak şekilde kendi öğrenmelerini sorumlu alarak öğrenmişler mi? Evet.
O zaman soru nasıl gelmiş canlar? Soru pratikte gelmiş. Pratikte arkadaşlar geldiği için cevabımız ne olacaktır? Cevabımız aktif öğrenme olacaktır. Ha, seçeneklerde aktif öğrenme olmamış olsaydı o zaman ne yapabilirdiniz? Yapılandırmacıya gidebilirdiniz. Yani ÖSYM'nin size vermiş olduğu seçenekler neyi gerektiriyorsa seçenek boyutunda bakın hareket etmeniz lazım. Aktif öğrenme seçeneklerde olmazdı, o zaman yapılandırmacıya ne yapabilirdiniz? Gidebilirdiniz. Peki bu parça nasıl olmalıydı ki biz yapılandırmacıya gidelim? Eğer bize verilen ikisinin seçeneklerde olduğu bir soruda eğer soru size teoride arkadaşlar gelmişse o zaman orada ne vardır diyeceksiniz? Yapılandırmacı vardır diyeceksiniz. Yani soru nasıl gelmeli? Öğretmenin rehber ve kılavuz olduğu, çocuğun süreçte merkezde olduğu, çocuğun bilgiyi kendi etkinlikleri yoluyla oluşturduğu, kendi etkinlikleri yoluyla oluşturulan bilgi öznel bilgidir. Kuram hangisidir demiş olsaydı işte o zaman arkadaşlar diyecektiniz ki bu yapılandırmacıdır. ÖSYM tarafından verilen soruları incelediğinde ikisinin seçeneklerde olduğu sorularda parça daha çok pratikte geliyorsa canlar aktif öğrenme, ama daha çok tanımsal dediğimiz bu tanımı verirken de öznel bilginin merkeze alınmış olduğu ifadelerle canlar geliyorsa cevabımız ne olacaktır? Yapılandırmacı olacaktır diyoruz. Bakın bir şey daha dikkat etmenizi canlar istiyorum. Yapılandırmacı anlayışta çocuk bilgiyi kendi etkinlikleri yoluyla oluşturur. Ama aktif öğrenmeye baktığımızda mesela klişe derler ki aktif öğrenme teknikleri. Bakın kar topu aktif öğrenme arkadaşlar tekniği olarak geçer. Ya da arkadaşlar pazar yeri aktif öğrenme tekniği olarak geçer. Altı şapkalı düşünme arkadaşlar tekniği aktif öğrenme tekniği diye geçer. İstasyon, bakın bunların hepsinde arkadaşlar ne vardır? Aktif öğrenme arkadaşlar tekniği olarak geçer. Peki bu tekniklere baktığımız zaman çocuk süreçte hep aktif olacak şekilde öğrenmeler meydana getirir mi? Getirir. Ama bu arkadaşlar tekniklerin çoğuna baktığımız zaman burada biz bilgi tamamıyla çocuk tarafından inşa edilerek oluşturulur canlar diyor muyuz? Hayır. Tartışma tekniği bakın bir aktif öğrenme tekniğidir. Çocuk süreçte aktif olacak şekilde bakın öğrenmelerinin sorumluluğunu alıyorsa burada da ne vardır diyeceğiz? Aktif öğrenme vardır diyeceğiz. Yine altını çiziyorum. Seçeneklerde bakın aktif öğrenme yapılandırmacının içerisinde yer alıyor mu? Alıyor. O zaman yapılandırmacılıkta çocuk aynı zamanda nasıl öğrenir? Aktif öğrenir. Ama ÖSYM bu ikisini seçeneklere koyduğu takdirde eğer soru bakın çocuğun nesnel bilgiyi aktif olacak şekilde öğretmesinden bahsediyorsa aktif öğrenme. Ama yapılandırmacı olabilmesi için ÖSYM daha çok çocuğun bilgiyi kendi etkinlikleri yoluyla oluşturduğu öznel bilgi ifadesine ne yapacaktır? Vurgulayacaktır. ÖSYM'nin bu iki konu arasındaki nasıl soruyu nasıl yazdığını iyi analiz etmemiz lazım. Çıkmış yılın sınav sorularında analiz ettiğinde bu mantığa göre arkadaşlar soruyu çözdürdüğünü göreceksiniz. Bir sonraki kuramlarda tekrardan görüşmek dileğiyle canlarım. Kendinize iyi bakın.